Evet Serkan Hocam, açılışa gelmiştiniz. Açılıştan sonra burada da bizi şereflendirdiniz gelerek. Mağlup oldunuz ama önemli olan ter atmaktı, önemli olan spor yapmaktı. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya tabii öncelikle böyle bir organizasyonda bulunmaktan gerçekten çok mutluyum. Bizim amacımız spor yapmak, insanlara örnek olabilmek. Her ne kadar insanlara güzel örnek olabiliyorsak bizim tek amacımız o tabii. Güzel bir maç oynadı. Rakip bizden daha iyi mücadele etti. Haklı bir galibiyet aldı. Ama sonuçta kazanan tabii Mersin'de futbol severler, spor oynamaya çalışan kardeşlerimiz oldu. Ne oldu? Spora bu yönde destek veren, katkı olan ve spor ailesine katılanların ailesini genişletmeye çalışıyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Ve bundan sonra daha ileride çok iyi Mersin altyapılardan Mersin İdman futbolcular çıkartmak nasip olur diye düşünüyorum. Herkese bol şans diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Evet Yakup Kaptan, çok mücadele ettiniz. Daha çok isteyen taraftınız. Hani hak eden taraftınız diyebiliriz. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla öncelikle bütün arkadaşların ayağına sağlık. Rakip çok güzeldi. İlk maçta eksiklerimiz olmasına rağmen ikinci maçta biraz daha toparladık. Böyle bir organizasyon olduğu için Rakipbul'a ve tüm spor severlere teşekkür ediyorum. Bir dahaki maçlarda daha daha iyi olacağımıza eminim. Bütün arkadaşlarımın eline koluna sağlık. Size de teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.